Yağmur damlaları pencere camına usulca vuruyordu. Yetimhanenin eski taş binasının soğuk duvarları içeride yankılanan ayak sesleriyle daha da kasvetli bir hal almıştı. Asya, yıllardır yaşadığı bu binada her zaman bir yabancı gibi hissetmişti. Oysa burası onun evi olmalıydı. on altı yaşındaydı. Küçüklüğünden beri bu yetimhanede büyümüştü. Çocukluğundan beri hayalini kurduğu bir ailesi yoktu. Hep başkalarının anne babalarıyla geçirdiği mutlu anları izlerken iç çekerdi. Ama o böyle bir şansa sahip değildi. Yetimhanedeki diğer çocuklarla büyümüş, onlarla yemek sırasına girmiş, aynı yatakhanede uyumuştu. Ancak her zaman içinde bir boşluk hissederdi. Sanki burada olmaması gerekiyordu. Bugün sıradan bir gün gibi başlamıştı. Fakat birkaç saat içinde tüm hayatı alt üst olacaktı. Yetimhane müdürü Nazan Hanım'ın çağrısı Asya'nın kalbinde bir merak uyandırmıştı. Müdürün odasına gitmek her zaman biraz ürkütücüydü. Odanın ağır ahşap kapısını aralayıp içeri girdiğinde Nazan Hanım'ın masasının üzerinde kalın bir dosya gördü. "Asya, otur lütfen," dedi Nazan Hanım, yüzüne hafif bir gülümseme yerleştirerek. Asya çekingen bir şekilde sandalyeye oturdu. İçinde tuhaf bir his vardı. "Neden çağırdınız beni?" diye sordu usulca. Nazan Hanım gözlüklerini düzelterek dosyayı ona doğru itti. "Bugün sana önemli bir şey vermek istiyoruz. Bu dosya seninle ilgili, geçmişinle ilgili bilgiler içeriyor." Asya'nın kalbi hızlandı. Geçmişi mi? O, yıllardır kim olduğunu, nereden geldiğini merak etmişti. Yetimhanedeki diğer çocukların bazılarının aileleri gelip onları ziyaret ederdi. Ama onun kimseyi yoktu. Kimsesiz olduğunu sanıyordu. Titreyen elleriyle dosyanın kapağını açtı. İçindeki sararmış kağıtları incelediğinde ilk başta sıradan göründü. Ancak bir detay gözlerine takıldı. Gerçek adı Elif Karaca. Gözleri büyüdü. Nefesi kesildi. "Bu benim adım değil," diye fısıldadı. Nazan Hanım başını salladı. "Asya, burada büyüdüğün isim bu olabilir. Ama gerçek kimliğin başka." Asya'nın içi ürperdi. Yıllardır Asya Demir olarak yaşamıştı ama bu bir yalan mıydı? Ben Elif miyim? Nazan Hanım derin bir nefes aldı. Evet, ama mesele sadece ismin değil. Asya'nın gözleri dosyanın içindeki diğer belgelere kaydı. Annesi ve babası kısmında yazan isimleri daha önce hiç duymamıştı. Leyla ve Cihan Karaca. Onlar kimdi? Neden bana hiç söylemediniz? Diye sordu. Sesi titriyordu. Nazan Hanım gözlerini kaçırdı. Aslında biz de bilmiyorduk. Bu bilgileri sistemde bulduk. Seninle ilgili bazı kayıtlar zamanında değiştirilmiş. Kim yaptı bunu? Bilmek ister misin? Asya derin bir nefes alarak başını salladı.
Müdür bir kağıdı işaret etti. Seni yetimhaneye getiren kişinin adı burada yazılı değil. Fakat kayıtlar değiştirildiğinde kullanılan evraklardan biri özel bir vakıf tarafından düzenlenmiş. Asya kağıdı eline aldı ve yazıyı okudu. Karaca Vakfı. Bu ismi ilk kez duyuyordu. Ama soyadı Karaca olan bir vakfın onunla bir ilgisi olmalıydı. Nazan Hanım, bu vakıf hala var mı? Müdür başını salladı. Evet, fakat fazla bilgi yok elimizde. Karaca Vakfı yıllar önce faaliyetlerine ara vermiş. Ancak hala kayıtlı bir kurum. Asya'nın içini tuhaf bir his kapladı. Benim orayla ne alakam var? Bu sorunun cevabını sen bulmalısın Asya. Asya elindeki dosyayı sımsıkı tuttu. Yıllardır eksik bir parça gibi hissettiği hayatının en büyük sırrı şu an avuçlarının içindeydi. Kendi geçmişi bir yalandı. Ama bu yalanın ardındaki gerçeği bulmaya kararlıydı. Kendi kimliğini öğrenmek için ne gerekiyorsa yapacaktı. Ve ilk adımı Karaca Vakfı'na dair bilgi toplamak olacaktı. Ama bilmiyordu ki bu arayış onu çok daha karanlık bir gerçeğe sürükleyecekti. Asya, yetimhanenin soğuk koridorlarında yürürken elindeki dosyaya sıkı sıkıya tutunmuştu. İçindeki duygular bir girdap gibi dönüyordu. Kim olduğunu öğrenmek için yıllardır beklediği an gelmişti. Ama öğrendikleri aklını allak bullak etmişti. Gerçek adı Elif'ti. Yıllarca bildiği her şey bir yalandı. Ama en büyük soru şuydu. Bunu ona kim yapmıştı? Karaca Vakfı. Bu isim kafasında dönüp duruyordu. Oraya gitmeliydi. Gerçeği ancak orada bulabilirdi. Ama içindeki korku da giderek büyüyordu. Eğer biri onun geçmişini gizlemek için bu kadar uğraşmışsa, bu işin ardında sıradan bir sebep yoktu. Yetimhanedeki odasına geçti ve masasına oturdu. Önündeki dosyanın sayfalarını tekrar tekrar karıştırdı. İçinde bir adres vardı. Karaca Vakfı, Eski İstanbul Caddesi numara kırk iki. Gözlerini kapattı ve derin bir nefes aldı. Sonra dolabını açtı, birkaç kıyafetini ve önemli eşyalarını bir çantaya yerleştirdi. Cebinde biraz para vardı ama bir yolculuk için yeterli olup olmadığını bilmiyordu. Yetimhaneden kaçmak zor değildi. Gece herkes uyuduktan sonra arka bahçedeki duvardan atlayabilirdi. Saatler ilerlerken heyecanı giderek artıyordu. Yatağına oturmuş, kaçış planını kafasında tekrar tekrar gözden geçiriyordu. Eğer yetkililer fark ederse onu aramaya başlarlardı. Ama artık geri dönüşü yoktu. Gece yarısı herkes uyuduğunda çantasını aldı ve sessizce koridordan ilerledi. Kapıya ulaşana kadar kalbi deli gibi çarpıyordu. Dışarı çıktığında soğuk gece havası yüzüne çarptı ve artık özgürdü. Ama asıl yolculuk şimdi başlıyordu.
Neriman'ın İstanbul'a yolculuk yetimhanenin bulunduğu küçük kasabadan İstanbul'a ulaşmak için bir otobüse ihtiyacı vardı. Biraz yürüdükten sonra ana yola çıktı ve gelen ilk otobüse bindi. Cebindeki son parayla bilet aldı. Otobüs hareket ettiğinde camdan dışarıyı izlemeye başladı. Yol boyunca beyninde yüzlerce soru dönüyordu. Gerçek ailesi kimdi? Neden onu terk etmişlerdi? Ya da gerçekten terk mi etmişlerdi? Sabaha karşı İstanbul'a vardığında caddeler henüz yeni yeni hareketlenmeye başlıyordu. Otogardan çıkıp elindeki adrese doğru yürümeye başladı. İçinde tuhaf bir his vardı. Sonunda Karaca Vakfı'nın adresine vardığında büyük bir bina beklerken karşısında terk edilmiş bir harabe buldu. Pencereler kırık, duvarlar yosun tutmuştu. Kapının önünde büyük bir kilit asılıydı ama en dikkat çekici şey kapının yanındaki toprakta taze ayak izlerinin olmasıydı. Burası resmen terk edilmiş görünüyordu. Ama birileri hala buraya girip çıkıyordu. Asya harabenin önünde uzun bir süre bekledi. Etrafta kimse görünmüyordu ama içindeki garip his giderek güçleniyordu. İçeri girmeliydi. Ama nasıl? Birkaç dakika etrafı dolaştıktan sonra binanın arka tarafında yarı açık bir pencere fark etti. Tereddüt etti ama merakı korkusundan ağır bastı. Hızla pencereye tırmanarak içeri süzüldü. İçerisi toz içindeydi. Duvarlardaki eski çerçeveler yere düşmüş. Bazı sandalyeler devrilmişti. Ama daha da ilginç olanı odanın ortasında yerde dağılmış dosyalardı. Asya dikkatlice yere eğildi ve dosyalardan birini açtı. İçinde çocuklara ait kimlik bilgilerinin bulunduğu belgeler vardı. Ama bazı bilgiler üzeri çizilmiş ya da siyah mürekkeple kapatılmıştı. Tam bir dosyayı daha açarken dışarıdan gelen motor sesiyle irkildi. Bir araba binanın önünde duruyordu. Asya hızla pencereye doğru hareket etti ve dışarıyı gözetledi. Siyah bir sedan arabadan takım elbiseli iki adam indi. Ağır adımlarla kapıya yaklaşıp kilidi açtılar ve içeri girdiler. Asya nefesini tuttu. Bu adamlar kimdi? Neden terk edilmiş bir yere bu saatte gelmişlerdi? Ve ellerindeki dosyalar neyle ilgiliydi? Adamlar doğrudan odadaki dolaplardan birine yöneldi. Belli ki ne yapacaklarını iyi biliyorlardı. Asya onların hareketlerini dikkatlice izlerken kalbi deli gibi çarpıyordu. Tam o sırada adamlardan biri aniden başını kaldırıp doğrudan onun saklandığı köşeye baktı. Asya'nın içi buz kesti. Adamın gözleri onunla buluştuğunda sanki bir şeyler sezmiş gibi yüzü gerildi.
"Burada biri var," diye mırıldandı adam. İkincisi hızla elini ceketine götürdü. Asya'nın kanı dondu. Bir saniye bile kaybetmeden pencereye doğru atıldı ve dışarı fırladı. Adamlar peşine düştü. Koşarken kalbi göğsünden fırlayacakmış gibi çarpıyordu. Bu insanlar kimdi ve neden onu yakalamaya çalışıyorlardı? Asya, soğuk İstanbul gecesinde nefes nefese koşarken ardında yankılanan ayak seslerini duyabiliyordu. Kalbi deli gibi atıyordu. Adrenalini öylesine yükselmişti ki bacakları neredeyse kendi kendine hareket ediyordu. Kim olduğunu, neden bu adamlardan kaçtığını bile tam olarak bilmiyordu. Ama içgüdüleri ona bir şeylerin çok yanlış olduğunu söylüyordu. Şehir ışıklarının soluk parıltıları arasında dar bir ara sokağa daldı. Ayakları ıslak kaldırımlarda kayıyordu ama dengesini kaybetmemeye çalışarak hızını kesmeden ilerledi. Peşindekiler de hızlanmıştı. Beni bulmalarına izin veremem. Nefesi kesiliyordu ama duramazdı. Önündeki çöp konteynerinin arkasına atladı ve hızla içine saklandı. Birkaç saniye sonra takım elbiseli adamlar köşeden fırlayıp sokağa daldılar. "Asya nerede?" diye hırladı adamlardan biri. Diğeri etrafa bakındı. Burada olmalı. Bir yere kaybolamaz. Bir anlık sessizlik oldu. Asya konteynerin içinde nefesini tutarak bekledi. Birkaç saniye sonra adamlar tekrar harekete geçti ve hızla sokaktan uzaklaştılar. Şimdilik kurtulmuştu. Ama ya sonra? Kafasında binlerce soru dönüp duruyordu. Bu adamlar kimdi? Neden onu kovalıyorlardı? Karaca Vakfı ile nasıl bir bağlantıları vardı? Asya konteynerden çıkıp yavaşça arkasına baktı. Şehir sabahın erken saatlerinde bile hala canlıydı ama o kendini görünmez gibi hissediyordu. Kalabalık içinde yürümeye başladı. Bir yere saklanmalıydı. Ama nereye? Aklına tek bir kişi geldi. Yetimhanede ona hep iyi davranan eski bakıcısı Zeynep Hanım. Onun evini hatırlıyordu. Oraya gitmeliydi. Ama bu adamların onu bulmasını istemiyordu. Takip edilip edilmediğini kontrol etmek için birkaç defa yön değiştirdi. Vitrin camlarından kendini izleyen birileri olup olmadığına baktı. Şüpheli bir hareket görmediğinde nihayet derin bir nefes aldı. Emin olmadan Zeynep Hanım'ın evine gitmek tehlikeli olabilirdi. Belki bir süre gizlenmeliydi. Bir kafeye girip bir köşeye oturdu. Etrafındaki insanların sıradan sohbetlerine kulak kabarttı. Onların dertleri basitti. İş, aşk, hayat. Ama onun dünyası artık çok daha karmaşıktı.
Birkaç saat sonra havanın iyice aydınlanmasıyla birlikte dikkat çekmeden Zeynep Hanım'ın evine ulaştı. Küçük, mütevazı bir apartman dairesiydi. İçinde belki de ona ait tek sıcak anıları barındıran bir yerdi. Kapıyı çaldı. Kapının ardında bir hareketlenme oldu. Kısa bir süre sonra kapı açıldı ve karşısında geçmişin tanıdık yüzlerinden biri belirdi. Zeynep Hanım. Asya. Kadının gözleri şaşkınlık ve endişeyle büyüdü. Senin burada ne işin var? Asya bir an konuşamadı. Sonra gözleri doldu ve sadece fısıldayarak yardımına ihtiyacım var dedi. Zeynep Hanım endişeyle etrafa bakındı ve hızla onu içeri çekti. Kapıyı kapatır kapatmaz, "Beni neden aradın? Başın dertte mi?" diye sordu. Asya başını salladı ve çantasından Karaca Vakfı'nın dosyasını çıkararak kadına uzattı. Benim hakkımda bildiğin her şeyi anlatmanı istiyorum. Zeynep Hanım dosyaya baktığında yüzü kireç gibi oldu. Elleri hafifçe titredi. Asya, bunu nereden buldun? Yetimhanede. Kadın bir an derin bir iç çekti. Asya, bu dosyayı bulmaman gerekiyordu. Demek ki içinde büyük bir sır var, değil mi? Zeynep Hanım gözlerini kaçırdı. Evet, diye fısıldadı. Ve çok tehlikeli bir sır. Asya'nın içi titredi. Ben kimim, Zeynep Hanım? Kadın uzun bir sessizlikten sonra cevap verdi. Sana anlatacaklarım seni tamamen değiştirebilir kızım. Ama bilmelisin ki bu gerçeği öğrenmek seni daha büyük bir tehlikeye atabilir. Asya yutkundu. Öğrenmek zorundayım. Zeynep Hanım başını salladı ve Asya'nın ellerini tuttu. Sana anlatacaklarım hayatını tamamen değiştirecek. Asya duyacaklarının hazır olup olmadığını bilmiyordu ama artık geri dönüş yoktu. Gerçekleri öğrenmeye bir adım daha yaklaşmıştı. Zeynep Hanım derin bir nefes aldı ve Asya'nın ellerini sımsıkı tuttu. O ana kadar ne duyacağını tahmin bile edemeyen genç kadın kalbinin deli gibi attığını hissediyordu. Asya, diye başladı Zeynep Hanım titrek bir sesle. Sen sandığın kişi değilsin. Bu sözler odanın içine bir bomba gibi düştü. Asya'nın gözleri büyüdü. Ne demek bu? Zeynep Hanım bir an duraksadı, sanki nereden başlayacağını bilmiyormuş gibi. Sonra titreyen sesiyle devam etti. Seni yetimhaneye bırakan kişi bir yabancı değildi. O gece seni oraya bırakan kişi senin gerçek annen olabilir. Asya'nın nefesi kesildi. Hayır, diye fısıldadı. Bu imkansız.
Zeynep Hanım başını iki yana salladı. Bunun gerçek olup olmadığını bilmiyoruz ama yıllardır şüphelendiğimiz bir şey var. Seni yetimhaneye bırakan kadın o gece çok korkmuş görünüyordu. Israrla kimliğini saklamaya çalıştı. Ancak bıraktığı mektubu hiçbir zaman okumamıza izin verilmedi. O mektup Karaca Vakfı'nın özel dosyalarına kaldırıldı ve bu vakıf sıradan bir yetimhane değildi. Asya'nın zihni allak bullak olmuştu. Ne demek istiyorsun? Zeynep Hanım Asya'nın önüne eğildi ve fısıldayarak devam etti. Karaca Vakfı sıradan çocukları kabul etmezdi. Onların aldığı her çocuğun arkasında çok büyük sırlar vardı. Asya yutkundu. Benim hakkımda ne biliyorsun? Seninle ilgili bildiğim tek şey şu. Seni bırakan kadın seni asla tamamen terk etmek istemedi. Ama korkuyordu. Hem de çok büyük bir korkuyla. Bizi sık sık gizlice arardı. Senin iyi olup olmadığını sorardı. Ama asla kim olduğunu açıklamazdı. Asya'nın aklı allak bullak olmuştu. Bu kadın hala hayatta olabilir mi? Zeynep Hanım omuz silkti. Eğer hayatta olsaydı neden seni hiç aramadı? Neden seni geri almadı? Asya boğazındaki düğümü çözmeye çalışırken derin bir nefes aldı. Gerçek annesi onu gerçekten terk etmiş miydi? Yoksa onu korumak için mi bırakmak zorunda kalmıştı? Asya zihnindeki soruların ağırlığıyla baş etmeye çalışırken Zeynep Hanım devam etti. Karaca Vakfı çocukların geçmişini derinlemesine araştırırdı. Senin dosyanın neden bu kadar gizli tutulduğunu bilmiyoruz ama bu dosyaya ulaşmamız gerek. Asya başını kaldırdı. Nasıl? Zeynep Hanım gözlerini kaçırdı. O dosyalar vakfın ana merkezindeki kasada tutuluyor. Sıradan bir şekilde girip almamız mümkün değil. Ancak Asya'nın içi ürperdi. Ancak ne? Zeynep Hanım derin bir nefes aldı. Karaca Vakfı'nın yıllık bağış gecesi yarın akşam. Oraya sızarsak belki dosyana ulaşabiliriz. Asya bir an düşündü. Bu çılgınca bir fikirdi. Ama başka bir seçeneği yoktu. Eğer bu gerçekleri öğrenmemi sağlayacaksa, dedi Asya. Bunu yapmalıyız. Zeynep Hanım gergin bir şekilde başını salladı. Bu çok tehlikeli olacak Asya. Eğer bizi yakalarlarsa... Asya korkusunu bastırarak gözlerini kadının gözlerine dikti. Ne olursa olsun geçmişimi öğrenmek zorundayım. Ertesi gün Asya ve Zeynep Hanım vakfın düzenlediği bağış gecesine sızabilmek için bir plan yaptı. Asya Orada çalışan garsonlardan birinin kimliğini kopyalamak için küçük bir oyun oynadı ve davetsiz misafir olarak içeri girmenin bir yolunu buldu. Gecenin ilerleyen saatlerinde büyük salonda maskeli misafirlerin şampanya eşliğinde dans ettiği anlarda Asya sessizce mutfak kapısından süzüldü. Kalbi güm güm atıyordu. Eğer plan işe yararsa yıllardır gizlenen gerçeği öğrenebilirdi. Eğer işler ters giderse bunu düşünmek bile istemiyordu. Ama bir şey kesindi. Bu gece geçmişiyle yüzleşecekti. Asya kalp atışlarını hissediyordu. Gecenin ortasında Karaca Vakfı'nın büyük bağış gala salonunun arka odalarına gizlice geçmek için her adımını dikkatle atıyordu. Zeynep Hanım, Asya'yı izlemek için uzak bir köşede duruyordu. Ancak ikisi de bu planın ne kadar tehlikeli olduğunu biliyordu. Mutfağa adımını attığında başı dönüyor gibi hissetti. Her şey ona yabancıydı. Gözleriyle her köşe bucağı tararken arka odalardan birinin kapısını fark etti. Odaya girmeyi başardı fakat içerideki dosya odasının kapalı olduğunu fark etti. Gerçekten de vakfın tüm dosyalarının saklandığı alan burasıydı. Asya bir an dursaydı kararını vermek daha zor olacaktı. Fakat o gerçeği öğrenmek için her şeyi riske atmıştı. Cesaretini toplayarak kapıyı hafifçe araladı. İçeride yalnızca birkaç ışık yanıyordu ve dosya dolapları titizlikle sıralanmıştı. Zeynep Hanım peşinden sessizce geldi ve ona yardım etmek için odadaki ışıkları kararttı. Asya, kasanın bulunduğu odaya dikkatlice yöneldi. Sırtında terlemenin de etkisiyle vücudu gergindi ama başarmak zorundaydılar. İçeriye gizlice adım attılar ve Zeynep Hanım hızıyla dosyaları inceledi. Bu, bu senin dosyan, dedi Zeynep Hanım heyecanla, elindeki dosyayı Asya'ya doğru uzatarak. Asya, elleri titreyerek dosyayı aldı. İçindeki belgeleri okumaya başladığında gözleri şaşkınlıkla büyüdü. Kendi doğum belgesi, adresler, telefon numaraları, hatta annesinin kimliği, her şey oradaydı. Ama en dikkat çekici olan şey annesinin isminin kesinlikle gizlenmiş olmasıydı. Hızla belgeyi inceledi ve ardından kalbi hızla çarpmaya başladı. Zeynep, bu kadın benim annem diye fısıldadı. Ama adı gerçekten farklı. Zeynep Hanım bir yandan dosyayı inceledi. Bir yandan da Asya'nın yüzüne bakıyordu. Buna emin olmalıyız, dedi Zeynep. Eğer bu kadın hala hayatta ve seni aramıyorsa demek ki bir sebep vardır. Asya belgedeki ismin anlamını kavrayamadı. Sadece gerçek annen diyen yazıyı tekrarladı. Yine de çok karışıktı. Her şey bir anda bir araya gelmişti. Sonra dikkatli bir şekilde vakfın diğer odalarını da incelediler. Aradıkları her şeyin içinde daha fazla ipucu vardı. Ancak Asya'nın yüzü her geçen dakika daha da soluyordu.
Gerçek annesinin kimliği ve onunla ilgili saklanan şeyler ona fırtına gibi çarptı. Fakat bu sırada bir gariplik oldu. İçeri bir güvenlik görevlisi girdi. O an Asya'nın kalbi hızla çarpmaya başladı. Hızla Zeynep Hanım'a göz attı ve ikisi de ne yapacaklarını bilemediler. Zeynep Hanım hızlıca dosyaları ve belgeleri masanın altına gizlerken Asya'nın hafızasına bir anlık korku düşüncesi girdi. Bu gecenin sonunda sırlar çok daha karanlık olabilirdi. Hemen koşarak oda dışına çıkmaya başladılar. Ancak koridordaki ışıklar yanmaya başladı. Birkaç güvenlik görevlisi şüpheli bir şekilde bu tarafa geliyordu. Adımlar hızla atılmalıydı. Asya içeriden çıkarken birkaç adım önde gitmeye çalıştı ama Zeynep Hanım onu uzaklaştıracak kadar sabırlıydı. Asya birkaç saniye içinde panikle dışarıya çıkabildi ve geceyi yavaşça sabaha bağlayan bu tehlikeli anın içinde bir kez daha zihninde en önemli soruları tekrar etti. Kimdi gerçek annesi? Bu sırlar neden bu kadar derindeydi? Ertesi gün Asya ve Zeynep Hanım vakıfla ilgili bilgiler elde edebilmişlerdi. Ancak çok geçmeden dosyaların ortadan kaybolması ve gizemli bir biçimde her şeyin kontrol altına alınması gerektiği anlaşıldı. Ancak Asya, geçmişinin ona sağladığı soruları ve yanıtları görmeden bu vakfın peşini bırakmayacaktı. Karşısına çıkan her şeyin bilmediği bir gerçekliği gösterdiği bu dünyada sonunda gerçek annesinin kim olduğunu öğrenmek üzereydi. Bir sonraki adımında geçmişiyle yüzleşecekti. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzu beğendiyseniz Kayıp Nokta kanalımıza destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.